Günlük işlerimizi yapmamızı engelleyen, hayat kalitemizi bozan ve keyfimizi kaçıran baş ağrıları en sık hastaneye başvurma sebepleri arasında yer alıyor. Peki hangi baş ağrıları hastalık habercisiyken hangi baş ağrılarından korkmamak gerekiyor? Bu sorulara yanıt nöroloji uzmanı Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan'dan geldi. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nde görev yapan Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan, beynin çoğu dokusunda ağrı dokusu bulunmadığını belirterek ağrının aslında bir amacı var. Ağrı bize bir şeylerin yolunda gitmediğini, ters gittiğini gösteriyor dedi.
Şimdi baş ağrısı kendisi zaten gerçekten baş ağrıtan bir durum. Yani hem hasta için hem hekim için hem devlet için herkes için baş ağrıtan bir durum. Ve en sık başvuru sebeplerinden bir tanesi hastane. En çok getirenlerden bir tanesi. Ve tabii bizim için en önemli kısmı birazdan da yine konuşacağız. Bunun bazısında aslında gerçekten önem arz edip dikkat alınması gereken, bazısı da gerçekten altta çok korkulacak bir hastalık olmayan ama günlük yaşamı çok etkileyen şeyler. Sonuçta ben hep şey de söylüyorum. Ağrının aslında bir amacı var. Yani ağrı bize bir şeylerin yolunda gitmediğini ya da bir şeylerin ters olduğunu anlatan bir şey ama baş ağrısının özellikle belli kısmında, belli çeşitlerine tekrar söylüyorum. Altta korkulan bir sebep illa olmamakla birlikte hastanın hayatını kabusa çevirebiliyor. Ha neden başımız ağrıyor? Ben hep onu söylüyorum. Aslında ilginçtir. Beynin çoğu yerinde ağrı dokusu yoktur. Biliyorsunuz belki beyin dokusunda. Ama işte belli bir problem varsa işte damarlarda, zarlarda farklı bir yerde ya da belli bir sıkıntı varsa o zaman tabii bunu bize ağrı olarak vücut bir şeylerin yanlış gittiğini hissettirmek adına kullanıyor. Kendini dillendiriyor yani bir nevi. Öncelikle tedavide ilk önemli olan şey, şimdi biz ağrıları genelde ikiye ayırıyoruz. Birincil baş ağrısı ve ikincil baş ağrısı dediğimiz ağrılar. Birincilden kastımız mesela migren gibi duymuşsunuzdur, gerilim baş ağrısı gibi aslında çok sık görülen toplumda ama bunlar kendisi bir hastalık olan, yani başka bir sebep ya da Allah korusun beyinde bir probleme bağlı ortaya çıkmayıp kendisi sıkıntı olarak hastayı bize getiren ağrılar. Ancak bir de ikincil baş ağrısı dediğimiz bir grup var. Bunlarda da hastada altında işte beyin kanaması, bir beyin tümörü, en basitten sinüzit veya başka bir şey var mı diye araştırılması gereken durumlar. Dolayısıyla önce bir ayrım yapmak lazım. Yani hangi baş ağrısıyla karşı karşıyayız? Dolayısıyla hepsinin bir tedavisi de birbirinden farklı. Bir de tabii en önemli şey, ben ona çok önem veriyorum. Ağrının sıklığı ne kadar? Çünkü günümüzde gerçekten bazı hastalar çok sık ağrı çekiyorlar. Çok sık ağrı kesici kullanmak durumunda kalıyorlar. Ve bu ağrı kesiciler çok sık kullanıldığı zaman da bir süre sonra hem hasta bunlara karşı bağışıklık kazanıyor. Ağrıyı etki etmemeye başlıyor. Hatta bir nevi bağımlılık gelişiyor. Ve dolayısıyla bir süre sonra bu ağrı kesici çok kullanımı hem karaciğer, böbrek, mideye zarar veriyor. Hem de hasta ağrı kesici kullanmadığı gün normalde aslında ağrısı olmayacaksa bile ağrı varmış gibi hissetmeye başlıyor. Dolayısıyla iş giderek çığırından çıkmaya başlıyor. Eğer ağrı çok nadirse, belli bir sebep ortaya konabiliyorsa, örneğin migren için kendine has ilaçları var. Diğer ağrı kesiciler kullanılabiliyor ancak bunu genelde seyrekse tercih ediyoruz. Yani arada oluyorsa, ancak tabii çok sık oluyorsa o zaman da koruyucu tedavi dediğimiz yine hastalık gruplarına göre değişebilmekle beraber belli bir süre düzenli ilaç kullanmak gerektiren tedavilere geçiyoruz ki amacımız şey, giderek hastanın sıklığı azalsın ağrılarının, hatta mümkünse olmasın ve ağrı kesici olan ihtiyacı azalsın hastanın diye. Özellikle belli dönemlerde mesela tabii hormonal değişikliklere çok duyarlıdır migren. Özellikle işte adet dönemlerinde, mens dönemlerinde kadınların çok rahatsız eder. Mevsim geçişlerini pek sevmez. Mevsim geçişlerini özellikle havanın bir sıcak bir soğuk olduğu zamanlardaki muhtemelen yine hormonal etkilerine bağlı. Oldukça da sık görülüyor.
Bir de tabii sadece migren için değil, aslında gerilim baş ağrısı da çok sık görülen bir ağrıdır. Migrende tabii daha çok işte tek taraflı ya da çift taraflı ya da bazen bir tarafta bazen diğer tarafta zonklayıcı ağrı var mı? İşte ışıktan sesten hassasiyet var mı? Bulantı var mı gibi kavramlara bakıyoruz. Ancak gerilim baş ağrısı daha çok genelde hastanın işte başım sıkıştırılıyormuş gibi tam yeri lokalize edemediği daha yaygın bir ağrı var. İkisi birlikte çok sık görülebiliyor. Yani insanda bir hastalık varken başkası olmayacak diye bir işaret yok. Hani migrene benzer ağrılar olan bir hastada belki de o gün bizi ağrı hastaya getiren migren olmayabiliyor. Başka bir sebep olabiliyor. Dolayısıyla ona iyi dikkat etmek gerekiyor. Hangi tip ağrıyla karşı karşıyayız diye. Ama migren evet, yani belli grupta bir de şunu belirtmekte fayda var. O pandemi döneminde baş ağrıları çok arttı. Bunun sebebi tabii sadece hani virüsün kendisiyle alakalı değil ancak herkes evde daha çok kaldı. Yani hem sıkıntı stres arttı. Herkes bence daha çok işte ekranda, televizyonda daha çok zaman geçirdi. Yani boyun kaynaklı ağrıları da özellikle bu dönemde daha sık görmeye başladık.